Bazen öyle bir umutsuzluğa düşüyor ki insan. Eline dünyaları versen umurunda olmaz. Çünkü kırgındır hayata karşı. Kırgındır insanlara, etrafında olanlara. Kırgındır yaşamak zorunda kaldıklarında. Elinden bir şey gelmemesine kırgındır. Boşa giden çabalarından, hayallerinin sürekli yıkılmasından, hep yanlış anlaşılmaktan yorgundur insan. Bazen de susar insan. Hani dile gelse dertler dayanmaz. Yürekler. Öyle bir gün gelir ki dostum bir tebessüm yeter aslında. Ama bunu bile çok görürler cana. O yüzden susar, sadece susar bazen insan. Uzun uzun anlatmaya kalksa anlayanı olmaz zaten. Bu yüzden umutsuzluğa, çaresizliğe sarılır bazen insan. Bu yüzden yalnızlığa, umutsuzca gömülür gider insan. Bazen de uzaklaşır insan. Sığındığı limanlardan çok uzaklara. Öyle bir dalıp gidiyor ki uçsuz bucaksız bu dünyanın ortasında. Kocaman bir mutsuzlukla tek başına kalıyor insan canından bıkmışçasına, ölürcesine, arkasına bakmadan gitmek istiyor bazen insan. Uzun uzun anlatmak değil, sessizce uzaklaşmak. Hem de her şeyden, herkesten kendi taşıdığı candan bile sıyrılıp gitmek istiyor bazen insan.